Emre Oyundan hepinize arkadaşlar. Bugün Happy Wheels oynayacağız. Nasıl bir oyun olacak gerçekten bilmiyorum. İlk defa oynayacağım arkadaşlar. Galiba şurayı en yüksek ya, yani play count yaptığımız zaman en iyileri oynuyorduk. Öyle miydi ya? Yenileyim. Loading levels. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım? Ee, şöyle bir şunu oynayalım. Merak ettim. Bilmiyorum şu an nasıl bir oyun olduğunu. Aman tanrım dedim. Şöyle basıyoruz. Aman aman. Adamın götü başı kırıldı. Ortadan ikiye ayrıldı maşallah. Maşallah. Menü bir daha oynayacağım. Şöyle galiba. Şöyle şuradan şu aman tanrım dedim. Oğlum götüm girdi. Oğlum götüm. La götüm. Aman tanrım dedim. Ya yine ufak tefek aksilikler arkadaşlar. Ya oha. Çüş, arayı tutturacağız dedik. Oo maşallah. Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım galiba ya. Aha. Mükemmel. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa olmuyordur. Ya yine aynı yerde oturduk ya. Menü bir daha yapacağım. Ana. Ben çözdüm ama geç anladım be kardeş. Şöyle. Bak yine aynı yere oturduk. Sapık mıyız neyse. Anlamadım gitti. Oğlum o gayaya takılıyoruz ya. Tekte geçeceğiz de. Burayı böyle tekte, o maşallah. Ya arkadaşlar en iyisi yeni bir oyun bakalım. Ya bu, bu oyun beni sarmadı fazla ya. Random Race oynayalım. Random Race. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Bu arada ah, araba yarışı. Dın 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 dın. Arkadaşlar ben bunu bir daha bir kere oynamıştım. O ayağa kalktı, dikildi. El sallayayım derken kafası uçtu adamın. Gerçekten ilginç. Oo, kırmızı araba uçuyor resmen. Dın. Evet, tamam. Ezdim geçti. Maşallah. Güzel oyun oldu. Yandaki adam bacağı uçtu. Adam bacağı uçmuş. Böbrekleri falan hepsi yan arabaya uçmuş. Bakalım bizim şeyde tavuk var. Oha, kafa benim kafaya uçmuş. Yok artık. Adam önünü göremeyecek. Lan kaybedeceğim. Bak kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Üçüncü oldum. Yazık ya. Yazık bana. You lost. Lan.
Bir daha başka bir oyunu devam edelim arkadaşlar. Bu oyunda bizi sarmadı galiba. Pogo Jump ne mudur ne? Bunu seçelim. Ne seçelim? Bunu seçmeyelim. Bunu seçelim ya. Lan şu dayıyı bir kaldıramadım. Dayı kalk dayı. Dayı. Bir dakika. Şöyle şöyle. Allah. Allah. Aman tanrım. Oha. Of be. Ne güzel oldu lan. Karakter değiştirelim bu. Olmadı fazla. Şu zıplayan ördeği seçelim. Zıp zıp amca. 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 Oha, nerede kaldı be zıp zıp amca. Hoppala Allah. Zıp zıp amca ne güzel zıplıyor lan. Lan ne, oo, ne güzel zıplıyor lan. Aman tanrım. Oh ne güzel zıplıyor lan. Harbi güzel zıplıyor ya. Yok artık. Yok diyecektim ama demiyorum. Bir daha zıplıyoruz. Hoppa, hard'a geldik. Tuttum hard'ı. Hard'ı tuttum. Hard'ı tuttum. Very hard'ı da tuttum. Abi ne güzel ya. Hayır. Biraz daha geriye gideceğiz. Zıpla git. Git. Heh. Dikil. Zıpla. Hoppa. Neymiş bu? Güzel olmuş ya. Chuck Norris midir nedir? Allah! Jack Norris. Oğlum ne güzel oymuş la bu Happy Wheels. Vallahi güzelmiş. Ya ben bunu bölümlere aktarırım. Zıpladım. Geçtim. Terry Hall mıdır nedir? Orayı da yapacağız arkadaşlar. Ha bu yerinde durmuyor ya. Aha da burayı da geçtim. Aman tanrım. Hoppa tuttum. Bu ne lan? Ha, bunları böyle geçeceğiz. Da şöyle. Aha da geçtim. Dur. Herkes. Oha! <laughs> Ne yaptım lan öyle? Allah! Hadi, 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 hadi. Abi. Abi bu ne ya? Bu ne oğlum? Hadi.
Vallahi akrep dansı yapıyoruz. Abi bu ne ya? Ne biçim oyunlar koyuyorsunuz? Geçtik geçtik. Ya bak yine aynı alta geldim ya. Aha da. Hadi. Hadi. Abi. Akrep dansı yapıyorum. Akrep dansı yapıyorum. Akrep dansı yapıyorum. Vallahi mesaj geldi telefona. Bakayım. Geç şimdi geç mesajı geç. Videodayım ben. Şöyle cafcaflı bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Victorian kazandım. Çok eğlenmediğimi söyleyemeyim. Bilirim. Heart Donation oynayalım. Nasıl bir oyun olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ne oldu abi? Hiçbir fikrim yok. Kanlarım dökülüyor. Abi bu ne? La bu ne? Abi nasıl bir teknik yapmışlar ya? Benim kalp nereden nereye uçuyor ya? Bak hele bak ya. Helal olsun, kalbim nereden nereye uçuyor? Bakalım, çok merak ettim. Acaba nereye gidecek bu kalp? Yani pansiyona gitti. Oradan bizi nereye atıyorlar? Shining, Hunting, Fighting, Please, Read diyor bir şey. Ya çık bu oyundan, bu ne böyle ya? Bak bak burada kalbim gidiyor. Artık ne gelirse. Ben daha değişik bir oyun oynayacağım. Ne biçim oyundur la böyle?
Bu dokayı kim yaptı böyle?
Don't Have oynayalım arkadaşlar. Don't Have'de oha.
Of.
Gerçekten bu da değişik bir oyun. Bunda full hız. Aynen full hız yapıyoruz. Bak adam götürüyor, kaçıyor, nerelere uçuyor. Full hızla alakalı bu oyun. Evet. Hızla ölmeyeceğiz. Öyle bir şey. Lan oğlum adam ne kadar, oha maşallah. Gerçekten güzeldi. Bak bunu sevdim. Yok artık, bebeğin kafası uçtu, benim adam uçtu. Bir daha yapacağım bunu. Kontrol istiyor bu oyun ya. Aynen. Kontrol istiyor. Bir daha oynayacağım. Oo. Allah! Yeter artık ya. Bir daha oynayacağım. Bu sefer yapacağım. Allah yok artık yok. Yapmıyorum. Bıraktım. Son iki oyun daha oynayalım arkadaşlar. Sonra bitirelim videoyu. Minecraft Cruise midir nedir öyle bir şey oynayacağım. Ya bu da değişik. Minecraft. Tamam anladık hacı.
Oğlum ne biçim bir şeydir ya. Ben bu adamı hiç sevmiyorum ya. Hiç ama hiç sevmiyorum ben bu adamı. Yok abi, ben bu adamla oynamam. Bu adamı sevmiyorum. Pogo Jump oynayak. Pogo Jump. Pogo Jump. He, bu oynadığım az önceki oyunlardan biriydi. Maşallah. Pek de yani üç kere geçerim. Ok, good, iyi. Bak orada bir şey demiş bana. C T R C. Arkadaş biz burayı tek geçmiş adamız la. Biraz uzun mu tutmuşlar? Ne? Çubukları biraz uzun tutmuşlar. C T R Seed. Aynen. C T R Pro. Hadi bakalım Pro olabileceğiz mi? C T R Seed. Oo, iyi. Legend. Ya al işte. Tamam, burası kolay ya. Kolay burası. Adamın kaskı düştü. Abi. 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 Oha. Oğlum ne oldu lan? Oyun bakta kaldı, adamın kafası uçtu lan. Evet, dört level, üç level birden atladım. Çok iyi. Level yapacağım. Tuttu. Bırakmaz artık o. Uç. Uç. Abi ya. Son bir el oynayacağım. Bir oyunda. Uç. Spiderman, Spiderman. Den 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 den. Hadi. Uç. Öyle bir şarkı vardı arkadaşlar. Spiderman diye bir şarkı vardı. Gerçekten yani oyun muydu? Oyundu o arkadaşlar ya. Aynen o oyundu. Benim Allah yok, ben daha oynamıyorum bu oyunu. Bir tane daha oyun oynayacağım. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Biraz uzun mu ne oldu? YouTube Sport Pro mudur nedir? YouTuber'ları kesiyoruz mu ne?
Oha. Oha. Tested level. Gerçekten. Abi. Evet. Biri gitti. Tut. Abi ya. Bir tane bıçağım kaldı. Heh, bu benim götüme girecek. Tüh be. Bir daha yapacağım. Tak. Oha. Güzel. Çok güzel. Perfect. Süper. Biri gitti. Abi hep niye marka atıyorum ya? Allah. İki tane bıçak. Babasının aynına gidiyor. Ben yukarı atamıyorum arkadaşlar. Ya bak yine sizi kırmayayım. Bir tane daha oyun oynayacağım. Neymiş bu oyunun adı? Spike Run Challenge. Spike Run Challenge. Oo maşallah. Gerçekten güzel bir challenge olmuş. Adam oradan hayvan gibi koşuyor. Ha, bebek mebek kalmıyor tabi. Ama şöyle bir şey var. Abi oradan oraya geçebilir miyiz ya? Ya nah dedirttirecek hareketler ya. Üç üç yok. Arkadaşlar bir Happy Wheels videosunun da sonuna geldik. Bu ilk bölümde arkadaşlar. Diğer bölümlerin gelmesi için alttaki like butonuna basarsanız sevinirim. İyi oyunlar.